Enflasyon nedir? Enflasyon, mal ve hizmetlerin fiyatlarında sürekli bir artış olarak tanımlanır. Bunu basitçe paranın satın alma gücünün zamanla azalması olarak da düşünebilirsiniz. Merkez bankaları ekonomiye yeni para girişi sağlayan kurumlardır. Enflasyonun en önemli itici gücü para arzındaki artıştır. Ekonomiye daha fazla para girerse, insanlar aynı miktarda mal ve hizmeti satın almak için daha fazla para ödemeye başlar ve bu da fiyatların yükselmesine yol açar. Diyelim ki bir şehirde 5 fırın ve 5 kahve dükkanı var. Her fırıncı günde bir altın paraya bir somun ekmek satıyor. Aynı şekilde her kahve dükkanı da bir altın paraya bir bardak kahve satıyor. Bu ekonomide toplamda 10 altın para var. Ancak bir gün birisi 10 altın para daha buluyor ve bunları 10 kişiye eşit olarak dağıtıyor. İnsanlar daha fazla paraya sahip oldukları için daha fazla ekmek ve kahve almak istiyorlar. Ne var ki bu durum ekmek ve kahve fiyatlarının o şehirde 2 altın paraya yükselmesine neden oluyor. Çünkü artık insanlarda daha fazla para olsa bile ürün sayısı hala aynı. Enflasyonun geçtiğimiz yüzyılda en şiddetli örneklerinden birisi Birinci Dünya Savaşı sonrasında Weimar Cumhuriyeti'nde meydana gelmiştir. Weimar yönetimi, Birinci Dünya Savaşı sonrası ağır savaş tazminatlarını ödemek için büyük miktarda para basmaya başladı. Bu süreç, Alman hükümetinin savaş sonrası ekonomik istikrarsızlıkla mücadele etmek için kaynak bulma çabalarını artırmasıyla daha da kötüleşti. Aşırı para arzı, talep artışına rağmen mal ve hizmetlerin sınırlı olmasıyla birleşerek fiyatların kontrolsüz bir şekilde yükselmesine yol açtı. Fiyatlar 1923'te %29.500 gibi muazzam bir oranda arttı. Nüfusun büyük bir kısmı parasını ve varlıklarını kaybetti. Bu süreç tarihteki tipik bir hiperenflasyon örneğidir. Normal şartlarda enflasyon genellikle daha yavaş ve karmaşık bir şekilde gerçekleşir. Para arzındaki artışlar merkez bankalarının yeni para basması ve özel bankaların bireylere veya şirketlere kredi vermesi gibi faktörlerden kaynaklanabilir. Para arzındaki artış orta vadede enflasyonun en önemli itici gücüdür. Kısa ve uzun vadede ise enflasyonu etkileyen başka faktörler öne çıkmaktadır. Enflasyon tarihsel süreçte tıpkı bir dalga gibi yükselen, duran ve sonra tekrar yükselen fiyat hareketleriyle kendini gösterir. Normal şartlarda para arzı orta vadede etkili olsa da birkaç aylık kısa ve onlarca yılı kapsayan daha uzun süreçlerde işler farklıdır. Peki bu zamanlarda enflasyonu ne yönlendirir?
Ekonomist John Maynard Keynes, 20. yüzyılın başlarında bunların ana hatlarını çizmiştir. Enflasyonun talebin arzı aşmasından kaynaklanabileceğini öne sürmüştür. Kısa vadede para arzı daha az önemlidir. Çünkü enflasyonun kontrol altında olduğu zamanlarda insanlar yeni parayı hemen harcamaz, biriktirebilir. Ayrıca yeni para genelde kredilerle ve gayrimenkul gibi yatırımlarda kullanılır ve dolayısıyla direkt mal ve hizmet tüketimine gitmez. Keynesçi bakış açısıyla talep arzı aşarsa veya maaşlar düzenli olarak artarsa fiyatlar yükselir. Bu aynı zamanda ekonomik büyümenin bir gerekliliğidir ve kontrol altında olduğu sürece faydalı bir teşviktir. Böylesine kontrollü bir ekonomik ortamda maaş artışları enflasyonun sebebi değil sonucudur. Uzun vadede ise nüfus artışı en önemli faktördür. Daha fazla insan sınırlı kaynaklara talip olunca fiyatlar doğal olarak artar. Bu sebepten dolayı 1950 ve 2013 yılları arasında dünya nüfusu 3 katına çıkarken fiyatlar da rekor seviyelere ulaşmıştır. Enflasyon dalgaları teorisine göre enflasyon tarih boyunca dalgalar halinde ilerler. 100 yıl kadar yavaşça yükselir, sonra dalgalanmalar yaşar, en sonunda bir süre stabil kalır. Sonra yeni bir dalga başlar, döngü devam eder. Her fiyat artışı zaman içinde katlanarak artar. Her dalga öncekinden daha şiddetli olur. Dalgaların uzunluğu ve şiddeti ise değişebilir. Tarihçi David Hackett Fisher, 1996 yılında benzer bir teori öne sürmüştür. Buna göre bir fiyat istikrarı döneminden sonra bir takım olaylar yeni bir enflasyonist dalganın başlamasını tetikleme eğiliminde olur. Bu istikrar dönemlerinin insanların hayatı daha olumlu algılamalarına ve dolayısıyla daha fazla çocuk sahibi olmalarına neden olduğunu savunmuştur. Sonuçta artan nüfus kaynaklar üzerinde daha fazla baskı yaratarak fiyatlarda yavaş ama istikrarlı bir artışa neden olur. Peki enflasyon dalgalarından faydalanmak mümkün mü? Enflasyon bir canavar mı? Hayır, tam olarak değil. Ama masum da değil. Hükümetler ve diğer borçlular enflasyondan fayda sağlarken tasarruf sahipleri bundan zarar görmektedir. İlk başta enflasyon ekonomiyi canlandırır. Paranın değer kaybedeceğini bilen insanlar harcamaya yönelir. Emlak, hisse senedi, altın gibi varlıklar değerlenir. İnsanlar bunları satıp hizmet ve başka ürünler için harcar. Bu da ekonomiyi hareketlendirir. Bireyseller de böyle bir dönemde sabit kredilerle borçlanarak ve enflasyon aracılığıyla borçlarını hızlıca eriterek fayda sağlayabilirler. Ne var ki krediler bir kaldıraçtır ve yanlış kullanıldıkları zaman hem bireylere hem de ekonomik sisteme ve dolayısıyla topluma zarar verirler.
Enflasyon ortamında asıl kazanan ise devletlerdir. Enflasyon gayri safi yurt içi hasıla oranlarını şişirir ve böylece ekonomik büyüme oranları artış gösterir. Bu da ülke ekonomisine itibar kazandırır. Gayri safi yurt içi hasıla enflasyona göre ayarlansa da bunu hesaplamanın alternatif yolları vardır ve hükümetlerin hangilerini tercih ettiğini tahmin edebilirsiniz. Enflasyonun hükümete sağladığı en büyük fayda ise borçların hafifletilmesidir. Almanya'da Weimar Cumhuriyeti örneğinde olduğu gibi enflasyon devlet borçlarının reel maliyetini düşürür. Ancak kontrol altına alınamazsa toplumsal kırılımlara sebebiyet verecek kadar tehlikelidir. Hükümetlerin enflasyonu belirli bir seviyede tutmak için hedefler koymasının nedeni de tam olarak budur. Aslında enflasyonu sıfıra indirmeye çalışmazlar. Sadece önceden belirlenmiş belirli bir noktanın altında tutmaya çalışırlar. Bu enflasyon vergisidir. Devlet bu sayede gizli bir vergi toplar. Bu vergiden habersiz olan ortalama vatandaş ise enflasyonda parasının erimesini izler. Peki enflasyon sonsuza kadar artmaya devam edecek mi? Şimdi bunu konuşalım. Enflasyon dalgaları hep yükselmeye mahkum mu? Gelecekte enflasyonun katlanarak artmaya devam etmesi kaçınılmaz olmayabilir. Enflasyonu frenleyecek oldukça önemli bir etken var. Değişen dünya demografisine bağlı olarak azalma eğilimine girmesi beklenen nüfus artışı. Şu an nüfus artıyor ama asıl artış genç nüfusu olan ve kaynak tüketimi daha az olan Afrika ve Güneydoğu Asya gibi bölgelerde yaşanıyor. Tüketim canavarı gelişmiş ülkelerde, Avrupa'da, Almanya'da, Rusya ve Japonya gibi ülkelerde ise doğum oranları ekonomik büyümenin sürdürülemeyeceği seviyelere düşmüş durumda. Bu ülkelerin nüfusu gittikçe yaşlanmakta. Deutsche Bank'ın tahminlerine göre toplam dünya nüfusu 2050 yılında zirveye ulaşacak ve ardından düşüş eğilimine girecek. İnsanlar yaşlandıkça tüketim de azalır. Bu eğilim, demografik yapının bir sonucu olarak fiyatların ve gayri safi yurtiçi hasılanın kısmen durgunlaştığı Japonya'da şimdiden görülebilmektedir. Japonya şu anda dünyanın en yaşlı nüfusuna sahiptir. Ortalama yaşı 46 olan Japonya nüfusu dünyanın en yaşlısıdır. Yaşlanan ve azalma eğilimine giren dünya nüfusu 2050 sonrası enflasyonu yavaşlatacak. Hatta yeni bir bankacılık krizi hükümetleri enflasyon ile büyümek yerine kalıcı reformlara yöneltebilir. Blockchain teknolojisi gibi yenilikler alternatif çözümler olabilir. Bitcoin gibi kripto paraların kullandığı bu sistem transparan ve manipüle edilemez. Gelecekte blockchain ile enflasyonu olmayan bir küresel finans sistemi kurmak hayal olmaktan çıkabilir. Tabii ki bunlar henüz gerçekleşmedi. Peki, sıradan bir vatandaş olarak enflasyona karşı korunmak için yapabileceğiniz bir şey var mı?
Ekonomistler geleceği tartışa dursun, gerçek şu ki kimsenin kristal topu yok. Fakat enflasyon döngüsü hakkında temel bir anlayışa sahip olmak varlıklarınızı yönetirken size yardımcı olabilir. 120 yılı aşkın süredir enflasyon dalgasındayız ve bu dalga önümüzdeki 10 yıllarda düşüşe geçebilir. Ama enflasyon, hükümete, politikacılara ve borçla büyüyen sermayedarlara yarar sağladığı sürece devam etme ihtimali vardır. Ne var ki bu dalgalar zirvesine ulaşsa bile fiyatların tamamen düşmesinden ziyade zamanla ortaya çıkacak bir dezenflasyon dönemi bizi bekliyor. Bu ortamda faizler düşük, borçlanma cazip ve devletler ekonomiyi canlandırmak için teşvikler verecekleri, ancak şu anda böyle bir ortam yok. Unutmayın, takas para birimindeki nakit birikimlerinizi enflasyon eritir. Peki enflasyona karşı şu anda neler yapabiliriz? Bütçenizi iyi yönetin, gelirinizi ve giderlerinizi düzenli olarak kontrol ederek bütçenizi dengeleyin. Harcamalarınızı gözden geçirin ve gereksiz harcamalardan kaçının. Yatırım yapın. Enflasyon, paranızın satın alma gücünü azaltırken, yatırım yaparak paranızı değerlendirebilir ve enflasyonla mücadele edebilirsiniz. Gayrimenkul, altın, hisse senetleri ve emtialar gibi varlık sınıfları yüksek enflasyon dönemlerinde değerlerini enflasyon oranında arttırma eğilimindedirler. Eğer bunları düzenli olarak tutabilirseniz zamanla kartopu etkisi yaratacak ve sizi zor zamanlarda koruyacaklardır. Bu konuda dilerseniz daha önce yayınladığımız Yatırımcılıkta Bileşik Faizin Mucizevi Gücü adlı videomuzu izleyebilirsiniz. Getirisi olan yatırımlara odaklanın. Enflasyon yükseldiğinde sabit getiri sunan yatırımların değeri azalabilir. Bu nedenle enflasyona karşı korunmak için enflasyonun üzerinde bir getiri sağlayan yatırım araçlarına odaklanın. Çeşitlendirme uygulayın. Yatırımlarınızı çeşitlendirerek riskinizi azaltın. Farklı varlık sınıflarına ve sektörlere yatırım yaparak portföyünüzü güçlendirin. Araştırma ve bilgi edinme. Finansal okuryazarlığınızı artırarak enflasyonun etkilerini anlamak ve doğru finansal kararlar almak için düzenli olarak bilgi edinin ve araştırma yapın. Maaşınızı ve gelirinizi koruyun. Mümkünse enflasyon oranlarını dikkate alarak gelir oranınızı arttırmaya çalışın. Yüksek enflasyon dönemlerinde sabit geliri olmayan, kendi fiyatını kendisi belirleme gücüne sahip olan çalışanlar daha avantajlıdır. Sabit gelirlilerin ise yapabileceği en iyi şey giderlerini düzenlemektir.
Borçlanma ve kredi kaldıracını akıllıca kullanın. Enflasyon dönemlerinde borçlanmanın avantajları olabilir. Enflasyon, genel olarak fiyatların arttığı bir dönem olduğu için gelecekte ödenecek borçların reel değeri düşebilir. Yani borçlanılan tutar sabit kalırken enflasyonun etkisiyle borcun gerçek değeri azalabilir. Örneğin %40 faizle kredi aldığınızda yıllık enflasyon oranı bir yıl sonra %55 çıkarsa borçlanma size avantaj sağlayabilir. Borcunuzun gerçek değeri enflasyonun etkisiyle düşerken sabit faiz oranıyla ödemeleriniz aynı kalır. Bu negatif faiz ortamıdır. Ancak unutmayın ki ekonomik projeksiyonlar ve beklentiler sadece tahminlerden ibarettir ve ödeme gücünüzün yeterli olmadığı durumlarda sadece beklentiyle hareket etmek çok büyük riskleri ortaya çıkarır. En son ve en önemlisi, Warren Buffett'ın söylediği gibi her zaman kendinize yatırım yapın. Mesleğiniz ve ilgi alanlarınız konusunda eğitim alın ve kendinizi geliştirmeye odaklanın. Çünkü bilginin bileşik getirisi daima tüm getirilerin üstündedir. Dalgalar durulduktan sonra daha dengeli bir dönem gelecektir. Faizler sabitlenecek, yatırımlar dikkatli seçilecek ve enflasyon kaybı azalacaktır. Bu dönem geldiğinde borçlular ve nakit parası olanlar ise avantajını kaybeder. Yatırımcıların ve girişimcilerin daha avantajlı olduğu bir ekonomik iklim ortaya çıkar. Genel olarak enflasyonsuz dünya daha adil olur. Zenginlik borçlulara değil çalışanlara akar. Bu yüzden geleceğe hazırlanın, ekonomik dalgaları anlayın ve umutsuzluğa kapılmayın. Eğer bu video ilginizi çektiyse, daha önce ünlü yatırımcı Ray Dalio'nun ekonomik sistem ve borç döngüsü teorisi hakkındaki videomuzu da izleyebilirsiniz. Bir sonraki videoya kadar hoşça kalın.